Merhaba sevgililerim. Bugün kısaca yalnızlık parantezini alarak yürümek ve uyumak konusunda konuşmak istiyorum. Ee, özetle aslında söyleyeceğim şey, yani sonuçta söyleyeceğim şey şudur ki, insanın, bir insanın özgürleşmesinin iki temel koşulu vardır. Bunların ilki yalnız başına yürüyebilme meselesi ve ikincisi yalnız başına uyuyabilme meselesi. Yani hem devinim halinde hem de duraksayış halinde, hem harekette hem de hareketsizlikte kendi başınalığını ya da yalnızlığını tesis edebilme meselesi. Bir insanın bireyleşebilmesi için, bir insanın özgürlüğünü tesis edebilmesi için bu iki temel koşulu karşılayabiliyor olması gerekiyor. Kendi isteğiyle, kendi iradesiyle ve kendi arzusuyla. Birincisini ele aldığımız zaman aslında yine Nietzsche'den, Kierkegaard'dan ve diğer yürüyüş filozoflarından hareketle bir insanın ee, yalnız başına yürüyebilmesi demek aslında kalabalığın ritmine ayak uydurmaktan kaçınması, kendi bacaklarıyla yürüyebilme yeteneğine sahip olması. Kendi bacaklarıyla yürüyebilme yeteneğinden ötürü kendi zihinsel akışını, kendi zihinsel akışının ahengini keşfedebilmesi meselesi aslında. Bir insanın yalnız başına devinebilmesi, yalnız başına yürüyüşe çıkabilmesi, yalnız başına bir yürüyüşte kendini kurgulayabilmesi, özgürlüğün en temel adımlarından bir tanesi. Hem fiziksel anlamda hem de metaforik anlamda. Yani hem somut biçimiyle hem de işin daha soyut görünüşüyle. Bir insan kendisiyle olan münasebetini, kendisiyle olan ilişkisini ancak kendi başına yaptığı bir yürüyüşte keşfedebilir. Kendi düşüncesinin erişimi aslında bir insanın kendi başına yürüyüşünde keşfedilebilecek bir konsepttir. Bir insan kalabalığın içinde ya da kalabalıkla beraber yürüdüğü müddetçe kendisinin hangi ritimde var olduğunu, kendisinin hangi frekansta var olduğunu, hangi e, ahenkte var olduğunu keşfetmesi mümkün değildir. Ve bu onu e, kalabalıkla var olduğu ya da kalabalıkla yürüdüğü ölçüde özgürlüğünden uzaklaştırır. Yaşamsallığından uzaklaştırır. Kendi dinamiklerinden uzaklaştırır. Kendi varoluş durumundan uzaklaştırır. Yani açıkçası yabancılaşma denilen hisse hapis bırakır bir şekilde. Dolayısıyla özgürleşmenin, felsefi anlamda özgürleşebilmenin, felsefi anlamda bir kendilik inşa edebilmenin ilk formülü kendi başına yürüyüşe çıkma durumudur. Ki baktığımız zaman Nietzsche'nin neredeyse bütün eserleri, Nietzsche'nin ortaya koymuş olduğu felsefi konseptin neredeyse kendisi, kendi başına yapmış olduğu nehir kenarında ya da orman derinliklerinde yaptığı yürüyüşlerin bir eseridir. Hakeza yine Kierkegaard'a baktığımız zaman bir zamana kadar çok fazla sosyal olan ve arkadaşları ile birlikte yürüyüşe çıkan Kierkegaard, eserlerini vermeye başladığı andan itibaren tek başına yürür. Ve arkadaşlarının aktardığı şey de şudur, ilginç biçimde yine. Kierkegaard yürümeyi bilmiyordu derler. Birlikte yürümeyi bilmiyordu derler. Çünkü e, bu aslında Kierkegaard için bir övgü sayılmalıdır. Birileriyle yürümeyi bilmeme hali aslında özgür ve felsefi bir haldir. Arkadaşları şöyle notlar düşerler. İşte Kierkegaard çok yalpalayarak yürürdü ve sürekli birilerine çarpardı. Yanında yürüdüğü kişiye çarpardı. Fakat eserlerini vermeye başladığı andan itibaren yalnız başına ve daha özgürce kendi bacaklarıyla, kendi devinim dinamikleriyle yürümeye başladı. Ve buradan da bir felsefe e, peyda oldu aslında. Dediğim gibi kendi başına yürüyüşe çıkabilmek, kalabalıkla değil tek başına yürüyebilmek, kalabalığın arkasından, kalabalığın ritmiyle, kalabalığın bacaklarıyla değil, kendi bacaklarına güvenerek yürüyebilmek, felsefi anlamda özgürleşmenin ilk adımıdır. İkincisi biraz daha spekülatif olabilir. Yalnız başına uyumak meselesi. Bana göre bir insanın en büyük özgürlük dinamiklerinden bir tanesi uyku halinde ya da varlık durumu olarak bir uyuma deneyimi elde ederken fiziksel olarak tek başına ve zihinsel olarak da aynı zamanda tek başına kalabilmesi meselesi önemlidir.
Şimdi bizim gelenekselliğimiz, aile ritüellerimiz, ailevi durumlarımız, hatta bunun içine sosyoekonomik koşullarımızı da koyabiliriz. Birlikte uyuma meselesini fazlasıyla önemser. Hakeza zaten yürüyüş meselesinde de sosyallik adı altında insanların beraberce yürümesi, kol kola yürümesi, birlikte yürümesi, kalabalık halde yürüme meselesi övgüye mazhardır. Uyku da hakeza benzer şekilde e, birileriyle yapılacak bir e, eylemmiş gibi görünür. Ama özgürlüğümüzün biricik sığınağı aslında uyku dediğimiz mahrem alandır. Uyku çok mahrem bir alandır. İnsanın özgürlüğünün sınırlarını keşfedebileceği bir alandır esasen. Rüyalar yoluyla ee, ki rüyalara dair de ayrıca bir video çekeceğim. E, aklımdaki fikirlerden bir tanesi rüyanın ontolojisi, etik durumu, ahlaki durumu, epistemolojik hali falan. Ama burada sadece uyku deneyiminden bahsediyoruz, uyuma deneyiminden bahsediyoruz. Uyku dediğimiz şey çok mahrem bir alandır ve herhangi bir e, dışsal e, müdahalenin var olmaması gereken bir alandır. Schopenhauer'un deyişiyle uyku dediğimiz şey e, entelektüel enerjimizin biricik kaynağıdır. Entelektüel enerjimizi biz uykudan elde ederiz. Ve bu entelektüel enerjiyi depolarken tamamıyla özgür biçimde, bir özgürlük halinde e, bu deneyimi elde etmemiz gerekir. Entelektüel özgürlüğümüz de aslında buradan kaynaklanır. Ne kadar yalnız uyuma deneyimine sahipsek, entelektüel ufkumuz da o kadar genişler. Yani duraksama halinde o yürüyüş deneyiminden elde etmiş olduğumuz akış halini ancak bu şekilde dingin, sakin biçimde kayda geçirebiliriz kendimizde. Zira yürüyüş halindeki zihinsel akış duraksama halinde bir nota dönüşür, bir ifadeye dönüşür, bir tümceye dönüşür, bir sözceleme dönüşür. Dolayısıyla uyku aslında yürürken ki özgürlüğümüzü bir şekilde durup, dinginleşip, sakin biçimde deftere geçirme halimizdir. Ve burası tamamıyla mahremdir. Zira yürüyüş halinde Zihin akışımız içerisindeki e, durumlar bir ifadeye dönüşmezken uyku halinde, yani devinimsiz halde, duraksama halinde, durma halinde bu bir deftere yazma işlemidir. Bir ifadeye dönüştürme işlemidir. Dolayısıyla burası yürümekten de ziyade mahrem bir alandır. Ahlakın dışıdır artık. Ahlak dışı bir alandır. Toplumsallığımızdan sıyrıldığımız, ahlaki değerlerden azade olduğumuz, dilsellikten azade olduğumuz, evrensellikten azade olduğumuz, yalnızca ve yalnızca kendimizi dinamik kabul ettiğimiz ve gündelik hayatımız içerisindeki en mahrem alandır uyuma alanı. Dolayısıyla en başta söylediğim şeyi tekrar etmek gerekse, bir insanın özgürleşebilmesinin iki koşulu vardır. Yalnız başına yürüyebilmek ve yalnız başına uyuyabilmek. Ne mutlu yalnız başına yürüyebilenlere, ne mutlu yalnız başına uyuyabilenlere. Camus Nietzsche yardımcınız olsun.